Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamd. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'deh sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammedin tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallahul halimul kerim. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallahu rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ileyke ya Rabbi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yekulûne Rabbena innena âmennâ faghfir lenâ zunûbenâ ve qinâ azâben nâr. Es-sâbirîne ve's-sâdıkîne vel-kânitîne vel-munfikîne vel-müstağfirîne bil-ashâr. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah Celle Celaluhu cumanızı mübarek eylesin. İbadetlerinizi kabul eylesin. Günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Sıkıntılarımızı gidersin. Dini mübini İslam'da ayaklarımızı sabit kılsın. Kardeşlerimizi düşmanlarına karşı mansur ve muzaffer eylesin. Değerli kardeşlerim, bu okumuş olduğum ayet-i kerimeler Ali İmran suresinden on altıncı ve on yedinci ayetlerdi. Önümdeki Kur'an-ı Kerim'in elli birinci sayfasında, hemen başında.
Bu ayetler ellezine öyle insanlardır ki onlar diye başlıyor. Bu ifade kim o insanlar diye bir sual haliyle sorduruyor. O da bir önceki ayete gitmemize sebep oluyor ki o ayetleri geçen hafta dersimizde görmüştük elhamdülillah. Şimdi onları hatırlayalım. Bunların kim olduklarını görelim inşallah. Allahu Teala bizleri de o güzel insanlardan eylesin. Dünya hayatına geldik bir imtihan için. Dünya bir gölgelikti. Bir parça oturup dinlenip yolumuza devam eden bir yolcu gibiyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle. Bu dünya bir imtihan dünyası. Kimse temelli kalmıyor, gelen gidiyor, giden tekrar diriliyor. Bu dünya hayatındaki hesabını veriyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bakalım hanginiz daha güzel amel edeceksiniz diye Allah Celle Celaluhu bizleri yaratmış. Güzelin ölçüsü İslam'dır. Onu bize öğreten birinci kaynak Kur'an-ı Kerim'dir. İkincisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatıdır. Sözleriyle, fiilleriyle, huyuyla, ahlakıyla, karakteriyle sevgili Peygamberimiz bizim bir örneğimizdir, rehberimizdir, mürşidimizdir, önderimizdir, liderimizdir. Onun izinde gider, Müslümanlığı ondan öğrenir, ona göre yaşarız. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde varoluş amacımız budur. Niçin varız sorusunun cevabı her Müslüman bunu bilir. İmtihan için varız. Allah bizi bu dünya hayatına bir büyük sınav için gönderdi. Sorular bellidir, imtihanın soruları bellidir. Kur'an'dan ve sünnetten çıkacak. Herkesin kaderini, külli kaderi yazan da Allah Celle Celaluhu. Herkes hangi zamanda yaşayacak? Hangi memlekette yaşayacak? Hangi ana babadan dünyaya gelecek? Hangi ene boya, sağlığa, sıhhata sahip olacak? Bunların hepsini tespit eden Allah'tır. Sizin hiçbir dahliniz yok. Niye Maraşlısınız? Cevabı yok bunun. Niye Türksünüz? Türkçe konuşuyoruz, Türküz diyoruz. Cevabı yok bunun. Allah öyle yarattı. Bizi isteseydi Bağdat'ta, Şam'da, Mekke'de, Medine'de, Kahire'de de yaratabilir miydi? Evet. Neden bin dokuz yüz yirmi dört yılındayız? Daha önce de olabilir miydik? Evet. Hiçbir dahlimiz yok. Neden Anamız babamız bu ana babamız olmuş da bir başka ana baba olmamış. Daha zengin, daha çiftlik sahibi, aa patron olsaydı daha zengin. Bunlar hikaye. Bunların hiçbirisi imtihanla alakalı değil. İmtihanın zamanını, zeminini, şartlarını Allah Celle Celaluhu tespit ediyor, sana yürü kulum diyor. Ben isteseydim tansiyon hastası, şeker hastası olmazdım. Böyle efendim ne bileyim vücutta bir kısım arızalarımız var veya ruhi perişanlıklarımız var. Olmazdım. Temenniyle de alakalı yok. Bunların bir kısmını ben kazandım. Yapıp ettiklerim yüzündendir. Yanlış yaptıklarım vücuduma zarar verdi, ruhuma zarar verdi, ahlakıma, karakterime de zarar verdi. Ama aslında Allah beni dünyaya tertemiz yarattı, göndermişti. Şimdi bundan sonra başımıza gelenlerin birçoğu bozuk ya da güzel, biraz da bizim seçtikleri tercihlerimiz yüzünden, yapıp ettiklerimiz yüzündendir yani. Velhasıl değerli kardeşlerim, unutmayalım. Bir gün öleceğiz. Yarın bir gün sizin adınızı torunlarınız bilmeyecek veya torunlarınızın torunları unutup gidecek. Bir varmış, bir yokmuş olacağız. Unutmayalım. Dünyada ebedi kalacağını zanneden birçok krallar vardı, hükümdarlar vardı, diktatörler vardı, Nemrutlar, Firavunlar vardı, geberdi gittiler. Biz de bir gün ölüp gideceğiz. Allah Celle Celaluhu güzel ölümler nasip eylesin. Şimdi biz biliyoruz bunu. Cenab-ı Allah'ın huzuruna da varıp dikileceğiz. Huzurunda hesaba çekilirken kitabımız önümüzde. Acaba kafamızı kaldırıp bakacak yüzümüz olacak mı? Konuşabilecek, sesimizin çıkacağı bir derman olacak mı? Kendimizi savunabilecek miyiz? Sorun budur. Her şey buna göre ayarlanmalı. Her şey buna göre planlanıp programlanmalıdır. Kardeşim, karnın tok mu? Çıplaklıktan ve soğuktan seni kurtaran bir elbisen var mı? Başını içine sokacağın bir çatın, bir evin var mı? Dünyanın padişahı sensin yahu. Yani daha fazlası için kendini niye heder ediyorsun? Hele de günahkar ediyorsun. Hele de Allah'a isyankar ediyorsun. Bizim cahilliklerimiz çok büyük. Ve kânel insanu zalûmen cehûlâ. İnsan hakikaten çok zalim, çok da cahil. Ama Allah onu çok da adil, <laughs> çok da insaflı ve içi dışı, bedeni ruhu ahsen-i takvim üzere yaratmıştır. Şunu demeye çalışıyorum. İmtihan zor, engeller var.
İçimizden ve dışımızdan ayağımıza çelme takanlar var. İçimizden çelme takanlar var. Şehvetlerimiz var. Ya mübarek, karşı cinse şehvetin varsa evlen kurtul. Yoksa sabret, oruç tut, sabret, zinaya düşme, fuhşa düşme ama tehlike dolu. Paraya karşı bir zaafımız var. Çok olsun istiyoruz. Ne diyeceksin çok olsa? Bırakıp gidiyorlar daha. Görmüyor musun kefenin cebi yok diyorlar. Bırakıp bırakıp gidiyorlar. Yani bunları kazanmak için bir sürü günah işliyorsun. Bir sürü yoruluyorsun günah işlemesen bile. Hepsini burada gideceksin. Topladın. Yahu sen bunu Allah yolunda bir harcayabilsen ahirette köşkler satın alacaksın. Dünyada arsa satın alma, daire satın alma, bağ bahçe satın alma için çırpınıp duruyorsun. Ula dünyada yüz sene yaşayacaksın. Ahirette sonsuz yaşayacaksın. Ahirette köşk al ya, yatırım yap ya, sigorta yap ahirete. İçimizdeki mal hırsı engel oluyor. Bize oradan bir çelme takıyor, yüzüstü kapaklanıyoruz yere. Mal sevgisi, beni zengin görsünler, beni varlıklı görsünler, beni iktidarda görsünler, beni sözü geçen ağa paşa görsünler. Arkamda alkışlayanlarım olsun, olsun da bunları elde etmek için nelerden vazgeçiyorsun haberin var mı? Gözünü ahirete dik. Ve la tense nasibeke mine dünya, dünyadan nasibini de unutma. Temel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar çalış, kazan. Daha fazlasını kazan. Sadece kendini düşünme. Daha fazlasını kazan. Çocuğunu, çoruğunu da zengin bırak, zararı yok. Onlara yetecek maldan daha fazlasını fakirlere, fukaralara Allah yolunda, fi sebilillah infak et, tasadduk et, cihada harca. Kazanmak bir ibadettir. Meşru yollardan olursa. Harcamak da bir ibadettir. Akıllı olan insan için para harca sevap kazanır. Akılsız, beyinsiz para harcar, günah kazanır. Akıllı insan para harcar, sevap kazanır. Allah Celle Celaluhu'nun ahkamına, şeriatına, kanunlarına uygun kazanç ibadet. Harca ibadet, ikram et ibadet, arkadaşına kebap ısmarla ibadet. Fakir fukaraya verdiğin sadakadan yirmi kat daha fazla sevap.
Müslümanlar iktisadi açıdan zayıf düşmüşler. Güçlen, güçlü millet ol, güçlü devlet ol, çalış, tembellik etme. Sana yetenden fazlasını kazan. Kazan ki uçak yapalım, kazan ki füze yapalım, kazan ki bomba yapalım. Niye? Düşman da var, sen de yok. Adam seni tehdit ediyor işte. Üstüne üstüne geliyor. Sende de olsaydı gelemezlerdi üstüne. Korkarlardı. Güçlü devlet, güçlü millet. Zenginlik çok iyi bir şeydir. Aklı olana, güzel harcayana. Fakirlik nedir ki? Kâdel fakru en yekûne küfra. Fakirlik neredeyse gavurluk olacaktır. Allah'a karşı sorumluluğunu yapamam, insanlara karşı mahcup olun, borç alın zamanında ödemeyen, lan nasıl ödesek bunu diye bin bir adamı gördüğü zaman borçlu yalan söylemenin, bahane uydurmanın peşinde utanın, sıkılın. Hoş bir şey değil. Çalış ya, aslanlar gibi çalış ve kazan. Kim ki kazanmazsa bu dünyada ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası demiş rahmetli hakim. Ama bu kazandıklarımız bizi füze gibi üstüne binip ahirete götürür. Dünyaya çakıp kalmasın. Harama tevessül etmeyelim. Sana gelecek olan ne kadar kaçarsan kaç, gelir. Değerli kardeşlerim, rızkınız da maksumdur, kaderinizdir yani. Sohbetin başında dedi ki, niye Maraşlısınız? Siz seçmediniz. Niye Türksünüz? Siz seçmediniz. Aramızda Kürt de olur, Arap da vardır belki de. Çoğunluk itibariyle söylüyoruz. Bütün Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridir. Hiçbir ırkın bir başkasına üstünlüğü yoktur. Türk Kürt'ten, Kürt Arap'tan, Arap Acem'den üstün değildir. Üstünlük takva iledir. Kim Allah'ı daha çok biliyor, daha çok seviyor, daha çok kulluk ediyor, o adam üstündür. İster devlet başkanı, isterse çöpçü olsun. Kim daha fazla Allah'tan korkuyorsa o en büyük insan, en ahlaklı insan, en takvalı insan, Allah dostu, veli insan. Yani değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda duracağımız hesabını her an aklımızda tutarak bilinçli, şuurlu hareket etmeliyiz. Allah bizi hep görüyor. Allah bizi her zaman biliyor. Ne yaparsak biliyor, ne söylersek duyuyor. Ondan kaçmak mümkün değil. Öyleyse yarın ahirette o büyük hesaplaşmada nasıl bir pozisyona düşeceksin? Bunu hesap ederek yaşayacaksın.
En hayırlı hayat Allah için yaşanandır. Dünyada herkes mutluluk için uğraşıyor. Müslüman gavur. Herkes mutlu olayım diye çalışıyor. Mümkün değil. Allah'ın haramıyla mutlu olmak mümkün değil. Dünyanın bütün dilberleri sizin olsa fuhuşa düşseniz mutlu olamazsınız. Haramda mutluluk yok. Haramda mutluluk olmaz. Allah'a isyanda mutluluk olmaz. Kimi canınıza, kimisi ahlakınıza, karakterinize, kimisi psikolojinize zarar verir. Zaten malınıza zarar verir. Bütün günahlar böyledir. Hepsinin sonunda pişmanlık vardır. Günah işlemiş de pişman olmamış, içi yanmamış, vicdanı sızlamamış insan mı vardır? Adam komşusunun karısıyla kandırmış, zina etmiş. Komşusuyla düşman, çocuklarıyla düşman, sülalesiyle düşman. O kadının bir çocuğu olmuş. Bu çocuğu ne yapacak diye kara kara düşüyorlar. Öldürsek çünkü foyamız meydana çıkacak. Olmuyor. Bıraksak piçe kim sahip çıkacak? Olmuyor. <clears throat> Sonra AIDS gibi, bel soğukluğu geçmiş de frengi gibi bir sürü hastalıklar geliyor. Arkasından ya da haber oluyor arkadaşın. Bunu bana nasıl yaparsın diye çıkarıyor tabancayı, tak tak vuruyor. Aha sana, yani değerli kardeşlerim, bir pozisyonu canlandırmak istiyorum. Niçin? Yahu haramda, günahta mutluluk olmaz. Fuhuşla, içkiyle, kumarla, haram payla, hak yemekle, zulümle, gaspla, hile yapmakla, başkalarını kandırmakla mutlu olamazsınız. Mümkün değil. Bu dünyada ya ahiret, Allah'ı kandıramaz. Katipler burada yazıyor. Katiplerin yazmadığı şuradan geçenleri, kalbinden geçenleri Allah biliyor. Ve esirru gavlekum ev içheru bih innehu alimun bizati sudur. Kalbinizden geçenleri ister dışarı ifade edin, açıktan söyleyin. İsterseniz gizli kalsın söylemeyin. İsterseniz fısıltı olarak bir kişiye söyleyin. Allah biliyor. Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi ya? O yarattı. Kalbini de o yarattı. Düşünceleri de o yarattı. Böyle pis düşünce taşıyan insan psikolojikten rahatsızdır, hastadır, mutlu olamaz. Tek bir yolu vardır mutluluğun. Allah'a teslim olmak.
İslam'ı yaşamak, sahih bir iman, ibadetleri en azından farzını vacibi yerine getirir. Daha fazlanı yaparsan daha güzel. Sünnetleri, müstahapları da yaparsan daha güzel ama yapmasan da hakkındır. <coughs> Ama <coughs> en azından farzları yapacaksın. İbadetlerde. Helala harama dikkat edeceksin. Muamelene dikkat edeceksin. Temiz yiyeceksin, haramdan kaçınacaksın. İbadetler on ise dokuzu helal lokma yemektir. Haramla beslenen bir vücut mutlaka cehennemde temizlenecektir. Yok kardeşlerim, kurtuluş yok. Bu dünyada adam gibi yaşamak istiyorsak Müslüman gibi yaşamamız lazım. Diyeceksiniz ki hocam <laughs> gibisi fazla oldu, haklısınız. Müslüman gibi değil, Müslüman yaşamalıyız. Gibi yok. Gerçekten, sahiden, candan, içten, samimi, ihlasla bir Müslüman olarak yaşamamız lazım. Şimdi <clears throat> insanlar kısım kısım. Alt seviyede dört buçuktan beş sınıfı geçirir ya mekteplerde, dört buçuktan beş Müslüman olur. yedi sekiz alırsa talebeler notta, bizim zamanımızda onlu sistem vardı. Teşekkürname alırlar. dokuz on olursa takdirname alırlar. Dört buçuktan beş hiçbir şey almaz ama sınıfı geçer mi? Geçer. En azından bu olacak. Ama takdirname ve teşekkürname alan çocukların halini görüyor musunuz? Mektepler dağıtıldığı zaman takdirname almış çocuk sokaktan dört nala gider eve. Efendim aferin alacaktır, harçlık alacaktır. Yolda birisi şu karneni getir bakak velet dese al abi bak diyecektir, seve seve gösterecektir. İftihar ediyor çünkü. Yüzü gülüyor adamın. Ortalama dört buçuktan beş alan gidip öyle işte öyle gidiyordur. Ya zayıf alan, Allah korusun böyle delilik yapanlar da var. Evden kaçanlar eve göstermemek için. Akşama kadar eve gitmeyenler, dolaşanlar. Babamızdan ne acı sözler işiteceğiz şimdi, ne kadar ayıp olacak, utanacağız diyenler. Birisi karneni getir dese karneyi almadım diye yalan söyleyenler. Bunların hepsini biz yaşayacağız ahiret. Hazır olun. Kaçış yok. Zirve. Ellezine öyle insanlar ki yekulune şöyledir. Bize bir davetiye sunuyor Allah Celle Celaluhu. Kızım sana diyorum. Yo, he öyle kızım sana diyorum. Gelinim sen anla.
Siz anlayın şimdi. Ben de anlayayım tabi. Ellezine öyle insanlar ki yekulune derler. Rabbena, ey bizim Rabbimiz. Bir kere Rabb'ı tanırlar. Bizim olduğunu bilirler. Yaratanını bilir. Rızık vereni bilir. Hayat vereni bilir. Güldüren ağlatan, hasta eden şifa veren, öldüren dirilten bir Allah var Celle Celaluhu. O bizim Rabbimizdir. O bizi seviyor. Biz de onu seviyoruz. İnnena amennâ. Biz sana inandık. Biz bu imanın kıvancını yaşıyoruz. Biz Müslüman olduğumuzdan dolayı onurluyuz, şerefliyiz, izzetliyiz, mutluyuz ya Rabbi. Kimi beyinsizler var, Müslümanlığını saklar. Gerici derler, yobaz derler. Göstermemeye çalışır. Ne kadar ayıp bir şeydir yani. Gavurun arasında imanını, dindarlığını saklıyor. Lan göğsünü gere gere Müslümanlığını haykırsan ama maraz girmiş kalbine. Rabbena amanna, biz iman ettik Rabbimiz. Faghfir lena zunubena, bizim günahlarımızı mağfiret et. Yani biz nefsimize uyduk, sabırsız olduk, bir kısım engellere takıldık, sana hakkıyla ibadet edemedik, kusur işledik, günah işledik. Ama utanıyoruz bunu. Keşke yapmasaydık. Tövbe diyoruz ya Rabbi. Sana dönüyoruz. Ama deftere bir kere yazıldı. Yarın bu bizim önümüze gelecek. Ne yapalım ya Rabbi? Oldu bir kere. Bunun üstünü ört. Bunun üstünü ört. Beni rezil rüsva etme. Bana böyle soruları sorma. Huzurunda ben buna cevap vermeye utanırım.
Hocam ezan-ı Muhammedi okunmuş.
Şu ezanı içeri veremiyoruz ki ben de duyayım. <laughs> Saatim de var ama konuşmadan da alıp gidiyorum ben. Nasıl kesek şimdi burada? Allah'ın huzurunda konuşurken <laughs> keseceğiz. Ört üstünü Allah. Olmamış kabul. Mağfiret et. Vakina azabennar. Bizi cehennem azabından koru. Kim bunlar? Bitiriyoruz. As-sabirin, sabret. Sabır, sabır, sabırla koruklar üzüm olur. Men sabara zafera, sabreden zafere ulaşır.
Günah işleme arzusu büründüğü zaman nefsini durdur, sabır. İbadet saati geçti, nefis tembelleşiyor, namaz saati geçecek. O tembelliğe karşı sabır, kalk, diren ve namazını kıl. Orucunu tut, açlığa sabır. Zekat verme diyor, malını verme diyor şeytan nefis. Sabır. Bela ve musibet gelirse sabır. Bu dünyada sabırsızlıkla hiçbir şey başarılmaz. Neyse, uzatmayalım, yoksa size örnekler verecektik. Gidin şu varlık, dünya varlığı olan insanlara, fabrikatörlere, çiftlik ağalarına, sanayicilere, profesörlere, hayatta başarılı kazanmış insanlara bir sorun bakalım. O başarının altında ne çalışmalar var, ne planlar var, ne zorluklar var, ne mahrumiyetlere katlanmalar var. Öyle kolay değil. Herkese babasından düşmüyor yani. Neyse, sabredenler, vel kanitin, Allah'a boynunu büken ve emirlerine itaat edenler, vel munfikin, Allah'ın verdiği rızıklardan fazlasından infak edenler, vel mustağfirine bil asar, haseten gecenin sonunda, karanlık saatte, kimsenin görmediği bir zamanda kalkıp iki rekat namaz kılıp ellerini açıp Allah'a dua eden, istiğfar eden, zikreden kullar. Allah biz de onlardan eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.